İstanbul Fatih'te 10 bin binanın geleceğini ilgilendiren imar plan değişikliği kabul edildi. Bundan böyle vatandaşlar hak kaybına uğramadan binalarını yenileyebilecek. Başvurular doğrultusunda riskli binalarda oturanlara kira yardımı yapılacak.
Fatih Belediyesi'nce hazırlanan imar düzenlemesi hem ilçe ve İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nden hem de Koruma Kurulu'ndan geçti. 10 bin binanın yenilenmesine olanak sağlayan imar planı değişikliği kabul edildi. Çalışmalar sırasında vatandaşlar hak kaybına uğramayacak.
Düşünün ki bir apartman var, üzerinde 5 kat var ve 10 tane daire var. Biz bu insanlara bu planlara göre şunu söylüyorduk. Siz burada evini yenilemek isteyen vatandaşa hayır, eğer evinizi yenileyecekseniz 10 daire yapamazsınız, 6 daire yapabilirsiniz. Böyle olunca da vatandaşımız haklı olarak ve peki kimin 4 dairesi ve nasıl bu işi çözeceğiz dediğimizde altından çıkılamıyordu. Bu plan notuyla beraber eğer isterlerse, dilerlerse evlerini hak kaybı olmadan yenileyebilecekler.
Fatih'teki birinci ve ikinci derece koruma bölgeleri, dünya mirası alanları ve anıt eserlere yakın yapılar kapsama alınmadı.
Binaları zaten çoğu riskli binalar. Riskli olduğu için bir harç ödemelerine gerek yok. Biz onları yönlendiriyoruz. Riskli bina evraklarını alıyorlar. Harç ödemiyorlar. Dilerlerse bakanlığımızın riskli binalara verdiği 1,5 yıl süreli kira yardım var. Kira yardımdan faydalanabiliyorlar.
Plan değişikliği sırasında binalarda herhangi bir kat artışına gidilmedi.